Kediler, biz onları minik, tatlı, uykucu canlılar olarak tanıyoruz. Ama dışarıya çıktıklarında işler tamamen değişir. Bir kedi dışarıda yaşamak zorunda kaldığında içgüdüleri devreye girer. Çünkü kediler binlerce yıldır avcıdır. Sessiz adımlar, keskin gözler ve inanılmaz bir denge. Onları hayatta tutan da tam olarak budur. Önce çevreyi dinlerler. Sesleri, kokuları, hareketleri takip ederler. Kediler, bir insanın fark etmediği en ufak hışırtıyı bile duyar. Bu sayede tehlikeyi önceden hissederler. Yiyecek bulmak zor olsa bile asla pes etmezler. Küçük böcekler, kuşlar, hatta rüzgarın uçurduğu bir yiyecek parçası bile onlar için bir şanstır. Sabırlıdırlar, beklerler. Doğru zamanı yakaladıklarında ise harekete geçerler. Barınma konusunda ise inanılmaz zekidirler. Bir kedi, sığınabileceği en güvenli noktayı bulmak için sadece etrafı koklaması ve bir kez bakması yeterlidir. En sıcak duvar köşeleri, güneş alan taş basamaklar, kimsenin fark etmediği gizli boşluklar, hepsi onların gizli yuvasına dönüşebilir. Ama unutmayalım, her kedi bu kadar şanslı değil. Dışarıda hayat, düşündüğümüzden çok daha zor. Ve işte bu yüzden eğer kapını çalan bir kedi varsa, belki bir kase su, bir kap mama, onun için hayat değiştiren bir iyilik olabilir.